İşte. Ama senin sesin gitmez videoda. Sen onu açıp kapatabiliyorsun kaydı başlat dedikten sonra. Senin sesin gitmiyor ama.
Dolduruyorum.
Ya silersen silinir.
Hadi hadi hadi.
Bir daha ya o gözükmez kanka, silinir. Hayır, sen şey mi demek istedin? YouTube'a attın sonra sildin.
Spike burada. Hızlı hızlı.
Bekle, bir kere attım. Bekledim.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
A'da birden fazla düşman.
Ya
Spike A'da düştü.
Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
He, bütün karakterler bir cana şu an. Base.
Düşman yerde. Birini indirdim.
Oğlum hepsi bir canı.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
E base.
Üçü öldü. Hedefi bu. Spike'ı aldım.
Son 30 saniye.
Aa.
Spike kuruldu.
Kanka kanka. Sen şey dedin ya, YouTube hesabı açacağım. Açacaksan şey yapman lazım. Sana nasıl diyeyim? Bekle.
Hadi hadi hadi.
Hadi
Edit yapmayı falan bilmem lazım biraz. Biliyor musun onu?
Hızlı hızlı.
Ha, o yardım.
Ben kaçar.
Ha. Ok. Ya ben
Oğlum nöbetleşe AFK mı kalıyorsunuz? Gelin işte ya.
izli. Benim videolar izleniyor da abone çok az oluyor.
Şoke olacaklar.
Niye böyle oluyor anlamadım.
Dolduruyorum.
Ya
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Dikkat. Çekilin yoldan.
Ayakta kalan son oyuncu.
lan.
Tertemiz.
Ve
Omen, ben ön kapıyı kırarken sen de arkadan yaklaşırsın. Nasıl plan ama? Teçhizat lazım.
sen kendi sesini falan ya da yüzünü falan koydun mu? E, laptop değil mi sen? Ha, ha, ok, benimki laptop. Kanka gel gel burada oyna da bayramda para biriktirdin mi hiç?
Orada.
Ne kadar?
Spike'ı aldım.
Oha, yemin et. Ne lan, aşiret mi var sizde?
Şuraya dikkat.
Yani ben de işte iki falan topladım.
Hadi hadi hadi.
Hedefi bu.
B'de düşman var.
Siper oluşturuyor.
Ya İson ben
Ultim hazır. Sol.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
arka oğlum Reyna'yı arkasına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha,